Demokrat Parti, Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, Altınordu İmam Hatip Minibüs Durağının kaldırılmasına ilişkin basın açıklaması yaptı. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e seslenen Enginyurt, buradaki amacımız siyaset yapmak değil, esnaf ve dolmuşçularımızın hakkını savunmaktır dedi. Enginyurt, söz verdiğimiz gibi her zaman esnafımızın ve vatandaşlarımızın sorunlarını dile getirmeye devam ediyoruz, dedi.
Bugün burada bir sorunu gündeme getirmek üzere toplanmış bulunmaktayız. Bu sorun beni de yakından ilgilendiriyor. Çünkü burada benim de köyümün esnafı bulunmakta. Aynı zamanda bu şehrin belediye başkanının köyünün de esnafı burada. Yani Sayın Hilmi Güler'e sesleniyorum. Sayın Hilmi Güler, parsel parsel satarak şehir yönetilmez. Şehri yönetmek için beş yüz elli iki proje söz verdiniz. O gün ben de size oy topladım. Milliyetçi Hareket Partisi milletvekili olarak belediye başkanı olmanız için çalıştık. Bu millete söz verdik. Hakkınızı, hukukunuzu koruyacağız dedik. Şehir daha güzel olacak dedik. Hilmi Güler'in beş yüz elli iki projesi var dedik. Sen o gün demedin ki ben belediyenin arsalarını satacağım demedin. Ama bugün bakıyoruz ki belediyenin arsalarını satışa çıkarttın. Hayırdır Hilmi Bey? Böyle mi yöneteceksin? Burada yüzlerce esnaf açlığa yokluğa mahkum olacak. Burada bir kişiyi mutlu etmek için bu arsayı satacak. Bir avuç borcunu kapatacaksın. Bir avuç borcunu kapatacaksın ama burada yüzlerce esnaf iflas edecek. Hilmi Güler'e sesleniyorum. Buranın insanına yazık etme. Buradaki esnafı mağdur etme. Bunların çocukları evde ekmek bekliyor. Bunların çocuklarının babaları sizin gibi dört beş maaş alarak geçinmiyorlar. Alın teriyle geçiniyorlar. Emekleriyle geçiniyorlar. Bu insanların emekleriyle oynamayın. Oynamanıza müsaade etmeyiz.